Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalonşalarımı göstermek istedim arkadaşlar bugün sizlere. Onları paylaşmak istedim. Bunları aynı şekilde sizlerle paylaşmıştım. Birer tek tek dikmiştim bunları. Video halinde paylaşmıştım sizlerle. Küçük küçük tomurcukları var arkadaşlar. Gözle görülebilecek şekilde, hatta şöyle yaklaştırayım görmeniz açısından. Bu şekilde arkadaşlar. Yazın dikmiştim bunları. Hatta bunlarla denemelerim var yeni. Onları aktarmak istiyorum sizlere. Şurada yeni dikmiş olduklarım var arkadaşlar. Bunlar filiz verdi. Ve diğer bir saksımda da şu şekilde bunları yeni diktim. Daha tabi filiz vermediler. Verirler inşallah. Diğer kalonşalarımın annesi arkadaşlar bunlar. Bu çiçeğim. Ondan üretmiştim bunu. Kalonşalarım da bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.